Evet arkadaşlar, bugün yüzme kursuna gideceğim. Siz de benimle geleceksiniz. Hadi gelin.
Başka? Tam suya girmemiştiniz.
Girdik aslında.
Bugün girersiniz ama tam. Bence yüzdürür hoca sizi.
Evet. Bazenleri içimden e, şey demek istiyordum. Öğretmenim, ben kendi başıma yüzmeyi deneyebilir miyim gözümü falan diye demek istiyordum.
Hı hı. Ama tek başına olmaz ki. Daha tam bilmiyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi Yeşim'i yüzme kursuna götürüyorum.
Çok mutluyum.
Yeşim heyecandan bayılacak neredeyse.
Soğuk değil, sımsıcak. Hatta sıcaklığından böyle yüzme alanı buharlı oluyor.
Hı hı. Nasıl oluyor?
Buharlı böyle yukarıda duman oluyor.
Evet, buharlı oluyor. Ay ne kadar huzurlu burası, değil mi? Baksana. Bir de sabah saatinde geldik biz arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar burası aslında çok güzel bir yer. Karşıda tavuklar var.
Evet, çok tatlı civcivler falan var burada.
Evet.
Şimdi gel onlara bakacağız. Tabii buradalarsa.
Ben buradalar mı?
Geçen geldik. Burada bir sürü tavuk, civciv vardı. Değil mi Yeşim?
Sesleri bile. Evet.
Civcivi mesela sevmeye çalışıyorduk. Hemen annesi hemen kovalıyordu bizi. <laughs> Yavrusunu koruyordu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an geldik. Şimdi sen tanıt bize burayı. Arkadaşlar da görsün.
Arkadaşlar, ee, şu binanın altındayız arkadaşlar.
Bak geldik.
Şimdi güzel yeri. Ay kedicik. Gidiyoruz.
Yaşar.
Diyoruz arkadaşlar. Bakın burası çok güzel. Güller falan var. Bunlar gül mü?
Gül tabii. Bahar ya. Çiçekler açtı tabii.
Şu pembeleri çok güzel.
Evet. Bize yolu göster Yeşim.
Her şey arkadaşlar, havuz buranın içinde.
Evet. O camların arkasında koskocaman bir havuz var.
Şimdi labirentten geçeceğiz.
Hadi bakayım.
Buradan yolu tarifi göstereyim.
Işıklar açılıyor Yeşim. <laughs>
Burada bizi çocuklar karşılıyor.
Evet. Geldik.
Burası. Burası giyinmemiz. Burada
Burası giyinme odası, evet.
beni sevdiğim arkadaşımdan ayırmışlardı. Böyle e, ayırıyorlar çok kişi olduğunda.
Çok mu sevdin? <laughs> Arkadaşlar bir on dakikamız var. Yeşim çok heyecanlı. Birazdan hazırlanıp havuza girecek. <laughs>
Arkadaşlar havuz burada.
Şimdi neler yaptı?
Böyle ilk başta esnedik. Sonra böyle uzandık. Ayaklarımızı şıpır şıpır böyle böyle yaptık.
Evet.
Sonra e, kafa üstü mü diyorlar ne, böyle yaptık. E, e, belimiz üstü.
Hı hı.
E, ondan sonra bize böyle kare şeyler vardı. Onları verdiler. Böyle elimizi koyduk. Ayaklarımız böyle böyle yaptık. Bize bağladılar. Böyle böyle yaptık. Ben ilerledim biliyor musun? Son saatte e, öğretmen çıkartacaktı şeyleri, makarnaları. Diyecekti ki öyle yap yapalım. E, vaktimiz bittiği için yapamadık.
Ne civciv var orada. Annesi başında ama bak.
Yemeye
Arkadaşlar görüyor musun? Bak.
Yemeye başladık.
Seni kovalar Yeşim, hayır gitme. Yeşim gel buraya, sana bakıyor. <laughs> Orada da bir sürü var. Yeşim çok tatlılar. Geldiğimizde yoklardı. Evet. Gidiyoruz. Yeşim'in saçları ıslandı. <laughs> Havuza girdiği için. Öğretmenleri de çok tatlıydı. Arkadaş edindin mi Yeşim?
Evet. Hani ayırmışlardı ya bizi.
Ee, o diğer taraftakilerden bir tane vardı. Tabii bizi ayırdılar. Onu çok sevdim.
Hmm, grup grup ayırmışlardı arkadaşlar. Ee, Yeşim'in herhalde tanıştığı arkadaşı da diğer grupta kalmış. O yüzden üzülüyor. Diyor ki bizi ayırdılar. <laughs> Arkadaşlar önden Porsche geçti. Çok mu seviyorsun?
Bir de Tesla ve Range Rover. Bir de Mercedes.
İsimlerini de benden iyi biliyor. Yeşim şu an en sevdiği arabanın önünden geçiyor.
Çakal oldu.
Bu ne kız? Minicik minicik kapılar. Tam senlik. Yeşim çalma Yeşim. Şimdi biri çıkacak. Değil mi Yeşim? Yeşim'in en sevdiği arabayı gördü. Yolda siyahını gördü, burada beyazını gördü. <laughs>
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.